Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilahi adaletin ve hukukun üstünlüğünü tesis etmesi, Efendimizin adalet noktasında hassas olmasını anlatmaya çalışacağız. Maide suresi sekizinci ayette Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutanlar, adaletle şahitlik eden kimseler olun ve sakın bir kavme olan kininiz sizi adaletsiz olmaya sevk etmesin. Adaletli olun, bu takvaya daha yakındır ve Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah her ne yaparsanız hakkıyla haberdardır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığın hakkını, hukukunu koruyacak ilahi adaletin en büyük temsilcisidir. İlahi adaleti, o sistemi yerleştiren en büyük insandır. İlahi adaleti ve hukukun üstünlüğünü esas almak demek, Yüce Allah'ın alemlerin Rabbi ve herkesin onun kulu olduğunu ve bir gün gelip gerek kendisine gerekse başkalarına karşı adaletli olma, insaflı olma, kul haklarıyla Rabbin huzuruna varmama, yapmış olduğumuz her bir hareketin mutlaka ahirette hesabının olacağını, yapmış olduğumuz iyi veya kötü amellerin mutlaka bir iz düşümünün olacağını bilmeliyiz. Bu hususta ciddi manada hassas olmalıyız. Başta ifade ettiğimiz, mealini verdiğimiz Ali İmran suresi sekizinci ayette bu ayetler açıkça anlaşılıyor ki Müslümanların bir topluluğa olan kinlerinden ve öfkelerinden veya topluluğun Müslümanlara olan kinlerinden ve düşmanlıklarından dolayı zulme, işkenceye, iftiraya, düşmanlığa, canlarına kıymaya, mallarına el koymaya, adaletsizliği ve hukuku çiğnemeye kalkışmaları asla doğru değildir. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza buyursun. Şurası muhakkaktır ki takvanın pek çok vasıtaları, alametleri vardır. Bunların başında da ehli iman veya ehli küfür, akraba veya yabancı, şu ırktan bu ırktan fark etmez. Ayrım yapmadan kim olursa olsun herkese karşı evrensel insan hak ve değerlerinin verilmesi, onlara bu noktada yardımcı olunması, hukuktan ayrılmamak, haktan ayrılmamak Rabbimizin ve Efendimiz Aleyhisselam getirdiği esasların temelini oluşturmaktadır. Büyüklerimiz Allah'tan korkmayandan korkulması gerektiğini ifade etmişlerdir. Bundan dolayı hukuk dediğimiz zaman, hak dediğimiz zaman toplumun en küçük yapı birimi olan aileden itibaren aileler bu noktada en iyi uygulama merkezidir, en iyi uygulama yeridir. Çocuklar arasında eşitliğe, adalete riayet etmek bu dalga dalga adaletli davranmanın, bu eşit davranmanın bütün toplumlara, topluma yayılacağını hatırdan çıkarmamamız gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilahi adaleti ve hukukun üstünlüğü esasına getirmiştir. Efendimizin geldiği dönem içerisinde baskı ve zulüm, mallara el koyma, insanlara ayrıştırma, güçlülerin zayıfları ezmesi, insanların birbirlerine karşı kin ve nefretleri Efendimizin gelişiyle vifak ve ittifaka, kardeşliğe, huzursuzluktan huzura evrildiğini, değiştiğini, bundan dolayıdır ki onun yaşandığı, onun hayatta olduğu hem kendisinin Efendimizin hem de sahabe-i kiram efendilerimizin olduğu döneme mutluluk asrı manasına asr-ı saadet diyoruz. Hucurat suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu, ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir dişiden, kadından yarattık. Birbirinizle daha iyi tanışmanız ve yardımlaşmanız için sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. Şüphesiz ki Allah'ın nazarında en değerli, en üstün olanınız takvada, Allah'tan korkup haramlardan sakınmada en ileri olanınızdır. Muhakkak ki Allah her şeyi en iyi bir şekilde bilen, her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Rabbimiz bizim her halimize, her davranışımıza nigehbandır. Cenab-ı Hak öncelikle ezeli ve külli iradesini göstermek için sonra da kusursuz hikmetini gereği olarak insanların birbirleriyle daha iyi tanışsınlar, birbirlerine yardımcı olsunlar, kaynaşsınlar diye insanları farklı kollara, farklı ırklara ayırdığını ifade ediyor. Bu da Allah'ın bir rahmetinin eseridir, en büyük enginliğidir. İnsanları farklı ırklara ayırması birinin üstün, bir diğerinin üstün olmadığı manasına hiçbir zaman gelmez. Hepsi Allah'ın yarattığı varlıklardır, mahluklardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu derece yüksek bir adalet ve bu derece üstün bir hukuk anlayışına sahip bir dinle gelmiş. Bu itibarladır ki o Kur'an'ın talim ve terbiyesiyle her hususta ahirette hesap verebilme anlayışıyla dinimizi, hayatımızı, yaşamamızı bize emretmiştir. Çünkü Kur'an'ın ifadesiyle Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyurarak Rabbimiz en küçük hayrımızın mutlaka karşımıza çıkacağını, en küçük şer işlediğimizde de o şerrin mutlaka karşımıza çıkacağını bilmemizde büyük faydalar var. Her ne sebeple olursa olsun hakkın küçüğü büyüğü olmaz. Rabbimizin bağışlamadığı, Rabbimizin daha doğrusu kullara bıraktığı en önemli haklardan birisi de kul hakkıdır malum. Kul haklarını Rabbimiz kulların kendi aralarına bırakıyor. Hiçbir kul hakkını hele özellikle ahirette, mahşerde herkesin sevaba ihtiyaç duyduğu, herkesin korkudan ayaklarının bağı çözüldüğü böyle bir atmosferde, böyle bir zaman dilimi içerisinde başkasına orada hakkını helal etmeyi düşünmesi mümkün değil. O halde ne yapacağız? Beraber olduğu, bir olduğumuz insanlarla çalıştığımız ve başka türlü beraber olduğumuz komşumuzdur, akrabamızdır, iş yeri komşumuzdur, Vesaire insanlarla mutlaka helalleşmek, herhangi bir kimsenin hakkı geçtiyse bu hakkı helal ettirmek gerekiyor. Zaman zaman bir kısım olumsuz işlerle karşılaşınca, hak ve hukuk noktasında olumsuz şeylerle karşılaşınca kendi kendime hayretimi gizleyemiyorum. Acaba nasıl oluyor da bu kadar imana ve Kur'an'a hassasiyeti olan, Allah'ı peygamberi bilen, belki namazında abdestinde olan insanların bu hakkı ifa etmemesi, kul hakkı noktasında hassas olmaması, alacağına vereceğine dikkat etmemesini inanın çözemiyorum, anlayamıyorum. Demek ki diyorum, abdest, namaz, inanç bizi münkerattan, kötülüklerden, kul hakkı yemekten, başkalarına zulmetmekten, insanlara karşı nefret hisleriyle hareket etmekten bizi alıkoymuyorsa demek ki İslam'ın o güzelliği, İslam'ın silmi diyelim, İslam'ın bizi güzelliğe teşvik etmesi, Kur'an'ın ve sünnetin bizleri hak ve hukuk noktasında hassas olmamız konusunda içimize tam manasıyla Kur'an yerleşmemiş, onun özüne, onun künhüne, onun üsaresine vakıf olamamışız demektir değerli dostlar. Böyle yapmak bizim ciddi manada kaybımıza sebebiyet verir. Başta ifade ettiğimiz gibi Efendimizin okuduğumuz hadis-i şerifte beni diyor yanlış yönlendirebilirsiniz. Fakat adili mutlak olan, her şeyle adaletiyle hükmeden, mahkeme-i kübranın sahibi olan Rabbimiz bütün yanlış işlerin hesabını orada görücüdür. Bütün yanlış işler mahkeme-i kübradan doğruya evrilecek, çevrilecektir. Burada belki biz bir arkadaşımızın, bir komşumuzun, bir dostumuzun konuşma kabiliyetimizden, ifade kabiliyetimizden, insanları yanlış yönlendirmemizden dolayı onları aleyhimizde çevirebiliriz. Onların aleyhinde insanları kışkırtabiliriz. Fakat adili mutlak olan Rabbimiz mutlaka bu yanlışımızı bizim ortaya çıkaracaktır. Zaman zaman da hakkın, hukukun, haklı şeylerin, güzel hakikatların üzeri kapatılmaya çalışılsa da bu hakikatların ortaya çıktığını, haklı insanların hakkının belki teslim edildiği, burada teslim edilemese bile mahkeme-i kübrada mutlaka hakların alınıp hakkı gasp edilmiş insanlara iade edileceğini ayet ve hadisler bizlere beyan etmiştir, bizlere açıklamıştır. Defaatla hem Kur'an hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkı ve hukuku ikame etmeye, adil olmaya, adaletli olmaya bizleri teşvik etmiştir. Allah'ın bir ismi de bildiğiniz gibi adıldır. Adaletiyle, mutlak adaletiyle hükmetmesidir. Bu adaletten dağılan hukuka riayet etme hususu yansımalarıyla bize ulaşmıştır. Allah'ın adil isminin tecellisi bizlerde ne kadar cereyan ettiyse o kadar bizler hak ve adaleti yaşamaya ve temsil etmeye gayret ediyoruz. Batı İslam'ın evrensel değerlerini aldığından dolayı onlar hayatlarına tatbik ettiler. Bu sıfatları kim yaşarsa, kim alırsa Rabbim onları muvaffak ediyor, onları muvaffak kılıyor. Bugün Müslümanların çok gerilerde olması, üçüncü dünya ülkesi pozisyonda olmamızın temelinde İslam'ın sıfatlara vermiş olduğu bu değeri bilmemek ve sıfatlara riayet etmemektir. İslam çalışmayı, alın teriyle kazanmayı, helalinden hareket etmeyi emrederken eğer bizler bu İslam'ın bu emrine riayet etmezsek o zaman maalesef üçüncü dünya ülkesi de ve en sonlardan da olma ihtimaliyle karşı karşıya kalabiliriz. Demek ki Allah sıfatlara değer veriyor. Bizler sıfatlara uyma noktasında titizlik göstereceğiz, hassasiyet göstereceğiz. İlahi adaleti, yani Efendimiz Aleyhisselam hak ve hukuku en ince detaylarına kadar gözetmiştir. Şöyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak ve hukuka ciddi manada riayet ederdi ve edilmesini emrederdi. Efendimiz davranışlarında fıtriydi. Bundan dolayıdır ki, bu hassasiyetinden dolayıdır ki yirmi yaşında Hılful Fudul Cemiyeti'ne katılmıştı. Bir gün Efendimizin peygamber olduktan sonra Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer arasında küçük bir münakaşa, tartışma yaşanıyor. Hazreti Ebubekir rencide eden Hazreti Ömer muhatap alınmış ve Hazreti Ebubekir'in hakkı Ömer'e bırakılmamıştı. Halbuki her iki cihan serveri olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i de çok seviyordu. Yani bir tarafı sevmesi diğer tarafa, diğer tarafa karşı toleranslı olmasına sebebiyet vermez. İki tarafı da seviyor. Hangisi haksızsa onun haksız olduğunu, yanlış yapan kimse o meselenin yanlış olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor ve biz bu hususta da uyarıyor. Enes bin Nadır'ın kız kardeşi Rubeyye bir kadının dişini kırmış. Bundan dolayı dişi kırılan kadının yakınlarına diyet teklif edilmişti. Ancak onlar buna yanaşmıyorlar. Durum Efendimiz'e bildirilince kısas yapılmasını emrediyor Efendimiz de. Bunun üzerine Enes bin Nadır Efendimiz'e gelerek vallahi Rubeyye'nin dişi kırılmamalı diyerek af istedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bunun Allah'ın emri olduğunu ve mutlaka uygulanması gerektiğini söyledi. Ancak o sırada dişi kırılan kadının yakınları kısastan vazgeçerek diyete razı oldular. Bu hususta diğer bir, bir rivayet daha var. Mahzum oymağından bir kadın hırsızlık yapmıştı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun elinin kesilmesini emretti. O kadının yakınları Üsame bin Zeyd'i iltimasçı olarak gönderdiler. Hazreti Üsame gelip konuşunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Sen Allah'ın hadlerinden bir had, sınırlarından bir haddi hakkında mı şefaatçi oluyorsun? Sonra kalkıp bir hutbe irad etti Efendimiz. Hutbede şunları söylüyor. Sizden öncekileri helak eden şey şudur. İçlerinde şerefli olan birisi hırsızlık yaptığında ona ceza vermezlerdi. İçlerinde zayıf olan birisi hırsızlık yaptığında ise onu cezalandırır ve kısası uygularlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma da hırsızlık yapmış olsa kesinlikle onun da elini keserdim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte bu vaka orada anlatılıyor değerli dostlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başkasının tahammül edemeyeceği ölçüde çok affedici, hoşgörülü, halim ve yumuşak huylu bir insandı. Fakat onun yumuşak huylu olması, insanları sevmesi onun hak ve adaleti uygulamasına asla engel değildi. Efendimizin tavırları hep aynıydı. Özellikle de dini emirlerin ihmale uğraması onu öylesine rahatsız ederdi ki artık durup dinlenmez bilmezdi. Bu davranışı ise onun nasıl hakperest ve bir denge insan olduğunun açık bir ifadesidir. Birbirine zıt gibi görünen bu iki hareket tarzı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin örnek şahsiyetinin Rabbani yanlarından birisiydi. Miktat bin Esvet radıyallahu anh Efendimiz'e bir soru soruyor. Şöyle bir soru sorduğunu naklediyor. Ey Allah Resulü, şöyle bir mesele hakkında ne buyurursun? Ben kafirlerden bir kişiyle karşılaşsam, benim ile vursa da benim iki elimden biri kılıcıyla kesip koparsa bir elini, sonra benden kaçıp bir ağaca sığınsa ve ben Allah için Müslüman oldum, La ilahe illallah dese, ben onu bu tevhid kelimesini söyledikten sonra öldürebilir miyim diye soru soruyor Allah Resulüne. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hayır, onu öldürme buyurdu. Ben ey Allah Resulü, o benim elimi kesti. Sonra da bu sözü söyledi, onu öldüremez miyim? Dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sakın onu öldürme. Eğer öldürürsen o senin onu öldürmezden evvelki vaziyetinde olur. Çünkü Müslüman olmakla onun kanı koruma altına alınmıştır. Sen de onun söyleyeceği tevhid kelimesini söylemesinden evvelki vaziyetinizde küfür üzere olmuş olursun. Bu durumda ise senin kanın kısas ile mübah olur diyor Müslim'de geçen bir vaka. Cenab-ı Hak bizleri hakkaniyetli hareket etmeye, insanların hakkını hukukunu korumaya, yaşamış olduğumuz, yapmış olduğumuz amellerde hassas olmaya, yapmış olduğumuz amellerde hesabımızı kolay vermeye Rabbim nasip eylesin. Ahirette hiçbir kişinin, hiçbir amelin, burada gönderdiğimiz ameller hariç, hiçbir durumun bize fayda vermeyeceği ve orada amellerimizde baş başa olacağımız o büyük günde, Mahkeme-i Kübra'da hesaplarımızı kolay veren müminlerden eylesin. Efendimizin getirmiş olduğu hak hukuk anlayışının bizlerde yerleşmesini, bizlerin de buna riayet etmemizi Rabbim nasip eylesin. Hesabını veremeyeceğimiz amellerden bizleri uzak eylesin.